Dünya satrancı çalkalanıyor. Magnus Carlsen Dünya Hızlı Satranç Şampiyonası'nı terk etti. Nedeni hakemlerin kot pantolon giydiği için kendisini eşlendirmeye almaması. Carlsen de bunu protesto ederek Dünya Şampiyonası'ndan çekildi. Peki kim haklı? Hakemler gerçekten kuralları uyguladı mı? Hadi gelin FIDE'nin kurallarına bakalım. FIDE Dress Code diye internette arattığınızda önünüze bu dosya geliyor. Resmi Dünya Satranç Federasyonu'nun FIDE'nin sayfasında. Eh elbette bu dosyaya güvenmeyeceğiz de neye güveneceğiz? Adamlar oturmuşlar turnuvalarda nasıl giyinilir diye hazırlamışlar. Hadi bakalım. Efendim diyor ki burada anlatacağız nasıl giyinilir, edilir vesaire. Bu anlattıklarımız nerede geçerli? İşte Dünya Şampiyonası, adaylar turnuvası, işte kadın FIDE Grand Prix'si vesaire derken en altta görüyorsunuz Dünya Hızlı ve Yıldırım Şampiyonası'nda bu kurallar uygulanır. E koca FIDE'nin FIDE'nin sayfasına inanmayacağız da neye inanacağız? Hadi aşağıya inelim bakalım neler varmış. Gidiyoruz gidiyoruz, anlatıyor anlatıyor anlatıyor. Aa, oyun esnasında kıyafet kuralı. Cins. Aşağıdakiler kabul edilebilir. Evet, burada kot pantolon var. Kabul edilebilir bir kıyafet olarak FIDE'nin resmi sayfasında belirtilmiş. Üstelik bu Dünya Hızlı Satranç Şampiyonası'nda da olur denmiş. Peki Carlsen'in günahı neydi? Bu sayfaya baktığınız zaman rahatlıkla kot pantolon giyeceğinizi görüyorsunuz. Peki gidelim. Diyelim ki bu turnuvaya özel yayınlandı. Dendi ki bu turnuvada kot pantolon giymek yasak. O zaman şunu yapacaksın. Çok ciddi ve ani bir karar değişikliği olduğuna göre birincisi o sayfayı FIDE'den kaldıracaksın. Google'da dress code diye arandığında o sayfa gelmeyecek. İnsanları yanıltmayacaksın. Çünkü geçerli olan senin resmi sitede ilan ettiğin kurallardır. Ha ama diyelim ki bu turnuvaya özel ilan ettik. O zaman oyuncuları tek tek çağıracaksın. Bu kuralları basılı bir şekilde onlara vereceksin ve o oyuncular okudum, anladım, kabul ettim diye imza atacak. Sen zırt pırt kuralları değiştirirsen her oyuncu onlarca sayfa yönetmeliği takip etmek zorunda değil. Peki yönetmelikleri yapıyorsunuz. Bu yönetmelikte resmi siteden almış. Bu turnuvanın Hızlı Satranç ve Yıldırım Dünya Şampiyonası'nın resmi sitesindeki tüzük. Yukarıya bakalım. Dress code, kıyafet kuralları. Efendim falancaya göre bakılır, edilir diye anlatıyor. Peki gelelim ceza kısmına. dört, on, on.
Türkçesi. Eğer bir oyuncu falanca maddelerde belirtilen görevlerini yerine getirmezse, kastedilen burada kıyafet yükümlülükleri. Eğer bir oyuncu dört on bir, dört on dört, dört on dokuz maddelerinde belirtilen görevlerini yerine getirmezse, FIDE Konseyi tarafından şu şekilde cezalandırılabilir. Bakın, cezalandırılır da demiyor. İnisiyatif var. Her ihlal için ödül parasının yüzde beşi organizatöre, ek olarak yüzde beşi FIDE'ye devredilecektir. Şimdi bu da çok komik. Diyor ki FIDE, ben yüzde beşimi alırım. Ciddi uygunsuz davranış durumlarında oyuncu etkinlikten diskalifiye edilebilir. Bakın şuna vurgulayayım. Her ihlal için ödül parasının yüzde beşi organizatöre. Her ihlal için. Bu demektir ki birkaç kez kuralın ihlal etme durumu olabilir. İstenmese de olabilir. O zaman yüzde beş, yüzde beş ödül parasını kesiyorsun. Cezası bu. Etkinlikten diskalifiye edilme durumuysa akıl var, mantık var. Kastedilen şu. Carlsen ceketini giymiş. Birazdan göstereceğim. Aslında kurallara göre ceket giymek de zorunlu değil. Bir gömlek giymeniz yeterli. Pantolonunu giymiş. Gayet nezih bir şekilde gelmiş. Dünyanın bir numarası oynuyor. Ama öte yandan birisi de delirmiş. Yarı çıplak geliyor. Şortla, mayo ile geliyor. E şimdi bu mayoyla, şortla gelen, yarı çıplak gelen adama yüzde beş, yüzde beş demezsin. Akıl sağlığı yerinde değil diye adamı seni bir köşeye alalım, seni bir uzaklaştıralım dersin. Yani bu diskalifiye olayı bu. Peki eşlendirmeye alınmaz diye bir madde var mı bu tüzükte? Yok. Ya yüzde beş para cezası verilir, ardından bir daha yüzde beş para cezası verilir ya da diskalifiye edilir. Yani hakemler olmayan bir hükmü uygulamış durumda. Peki bu karışıklık ne? Şuraya gelelim. Tüzükte böyle yazıyor. Bir de falanca atlet komisyonu böyle bir açıklama yapmış. Diyor ki ilk ihlalde erkekler iki yüz euro, kadınlar yüz euro ceza öder. E, tüzükte böyle bir şey yazmıyor. Orada yüzde beş, yüzde beş diyordu. Ödülün yüzde beşi, yüzde beş diyordu. İkinci ihlalde de eşlendirmeye alınmaz. E peki oyuncu hangisine bakacak? Uzun uzun tüzükte yazılana mı bakılacak? Yoksa sonradan hazırlanmış sunumda yazılana mı bakacak? Bakın burada madde dört, on, altı vesaire bunlar resmi bildirimler. Ötekisi ise lise öğrencisinin yaptığı bir sunum gibi. Kafasına göre yazmış.
Sonuçta bir, Carlsen'in kot pantolon giyme hakkı vardı FIDE'deki yönetmeliğe göre. İkincisi, verilen ceza da tüzükte, yönetmelikte olana uygun değil. Oradaki bir eleman kafasından böyle bir şey uydurmuş ve uygulanmış. Eğer Carlsen FIDE'yi dava etse bu kanıtlarla maddi manevi çok ciddi tazminata mahkum ettirebilir. Diğer bir konu talep. Carlsen bir turda kot pantolon giyiyor ve sonraki tura kadar kot pantolonunu değiştir diyor. Birincisi, o günkü turu beş oyun dört oyun gibi düşünmek zorundasınız. Maçlar devam ediyor. İki oyunun arasında sadece on dakika var belki. O on dakikada Carlsen yemeyecek, içmeyecek, oteline gidecek. Sizin paşa gönlünüz istedi diye kot pantolon yerine keten pantolon giyip gelecek. Madem o kadar kurallarda ısrarcısınız, turnuva salonunda bir giyinme bölümü hazırlarsınız. Her bedenden düzgün pantolonlar olur. Oyuncuya önerirsiniz. Ama mesele anlaşılıyor ki burada kuralları uygulamak değil ama Carlsen'i bir şekilde çıldırtarak bu şekilde davranmasını sağlamak. Evet, kural kuraldır diyenler bir de bu gözle baksınlar. Hangi kural uygulandı? Hangi kural uygulanmalıydı? FIDE'nin ana sayfasında yazılanlara mı dikkat edeceğiz? Falanca turnuvada şimdi böyle uygulanıyor denilene mi?